Gözünün yağını yiyeyim. Bir de beni toparlayalım. Ha?
Neyini toparlayayım lan senin? Domuz gibisin sen. Damat olacaksın yakında.
Olmayayım işte. Deme şunu ne olur ya. Bak, Melahat'in abisi manyak Nusret sabahtan beri beni 100 kere arıyor, açmıyor. Ne olur çözelim şu işi usta.
Bir, bana usta demekten vazgeç. İki, Nusret aradın mı açacaksın. Oğlum insan kayınçosundan kaçar mı lan? Hem nereye kadar kaçabilir ki?
Ya istemiyorum ben Melahat'i falan. Kakalıyorlar bana kızı. Ne olursun engel ol. Bak büyük vebali var bu işin. Günah.
Bunları Nazike'nin aklıyla iş yapmadan önce düşünecektin. Nasıl düğüm yaptıysanız öyle çözün. Beni ilgilendirmez. Hı?
Usta, cezaevine döneyim. Gireyim yatayım edebimle. Vallahi bak. Bu da mı olmaz? Usta, usta.
Hoş geldin Hüsnü.
Hoş bulduk. İyi mi ayağın? Kurtuldun mu zımpırtıdan?
Çıktı, iyiyim çok şükür de.
Ablacığım senin rengin mi solgun? Bir şeyin mi var?
Hayırdır teyze, sen niye kireç gibisin?
Hiç hayır değil, hiç. Nasıl diyeyim bilmiyorum.
Ne olur bak, sana yalvarıyorum Nazike. Benim keyfimi kaçırma. Bak şurada bir Allah'ın günü huzur içinde evimde.
Melahat evden kaçmış. Abisi Nusret silahını kapmış, düşmüş yollara. Ünal'ı arıyormuş. Buldu mu vuracakmış Ünal'ı da. İkisini de. Oh söyledim kalmadı üstüme. Oh.
Ne diyorsun sen be?
Ha.
Ne demek üstüme kalmadı?
Yani.
Ablacığım bu haber böyle mi verilir?
Vallahi verdim gitti. Gerisini sen düşün Hüsnü. Kurtarman lazım şu Ünal'ı.
Oldu. Adamı sen batır.
Aa.
Gitsin üstü kurtarsın.
Vurur mu ki sahiden baba?
Vurur. Vurur manyak. Nusret bu. Ne yapacağı belli mi? Bitmiyor ya. Bitmiyor ya. Bitmiyor ya. Çilem derdim bitmiyor benim ya. Beni vursalar da kurtulsam artık ya.
E baba maç?
Yok maç falan. Sen de ben de geliyorsun Nazike. Kalk kalk yürü.
Aa, ayol bana ne? Koskoca polissin sen.
Yürü.
Sen hallet.
Ben halledeceğim ben tabii, yürü.
Bir dakika telefonumu alacağım Hüsnü.
Al telefonu al.
Dur tamam, tamam.
Yürü yürü yürü.
Çekme.
Kedi eni.
Vallahi haberim yok. Ne işim olur Melahat'le? Şeytan görsün onun yüzünü. Benim ufak bir işim vardı dışarıda. Onu hallettim, karakola dönüyorum.
Ay Allah'ım, ay.
Bak doğru söyle. Nusret almış silahını çıkmış evden.
Ah görüyor musun?
Bulduğu yerde de vuracakmış seni.
Ay, ay Allah korusun ya Rabbi.
Yavaş vursun da. Mekanı bilmiyor değil mi? Nereden bilecek zaten bizim karakolu değil mi usta?
Bilmez tabii de. Kız nerede kız kız?
Ünal, bak günahına falan girdiysen söyle. Gizlisi saklısı olmaz bu işin.
Bağırma bağırma.
Tövbe estağfurullah.
Yüzünü görmedim ya, günahından bana ne?
İyi tamam kapat. Ben aramadan sakın ayrılma bir yere. Sen benden haber bekle.
Tamam usta tamam, sen merak etme.
Hay senin ustana
Bana bak Hüsnü, doğru mu söylüyor, bize mi numara çekiyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ha her şeyi anladı, bir o kaldı. Yok diyor işte, duymadın mı? Kızı tutup karakola götürmeyeceğine göre.
Ay nerede bu Meloş? A telefon.
Söyle Arzu, buldum de bana.
Ay.
Buldum şahsı başkomiserim.
Hadi.
Dediğiniz gibi ihbarlara da düşmüş olay. Yetişebilecek misiniz?
Atsana adresi, at çabuk. Yetişeceğiz mecburen, at.
Hadi bas Hüsnü bas.
Çık lan dışarı. Canını alacağım senin Melahat. Senin de o yanındaki Çık dedim lan.
Yok mu bir yardım eden?
Lan! Lan!
Öldürecek bizi!
Nusret, at silahını bak, kötü olacak bu işin sonu.
Allah'ını seven karışmasın. Namus meselesidir. Uzak durun.
Hah geldik.
İkiniz de dışarı çıkacaksınız lan.
Az geride dur sen. Bir de vurulursun vurulsun başıma kalma.
Ay Allah korusun.
Aç lan kapıyı.
Ben çok korkarım.
Aç!
Ne yapmış, kimin evi burası Hüsnü?
Aç dedim Melahat.
Ne bileyim, anlayacağız işte, bir dur.
Tamam tamam.
Aç şu kapıyı.
Bunun kız kardeşi kasap Rafet'e kaçmış.
O yanındaki siz erkekse o çıksın lan.
Bu da vuracağım diye kapıya dayanmış, öyle mi?
Aynen başkomiserim.
Çık!
Kimmiş Hüsnü, kime kaçmış?
Ya bir geri dur, geri dur.
Öldüreceğim seni, aç.
Ya şeyi merak ettim. Rafet mi o? Hani bizim aşağı mahalledeki kasap.
Melahat!
Oymuş evet. Evet, geride dur sen.
Kime diyorum aç şu kapıyı.
Melahat'e bak sen. Yere bakan yürek yakan.
Şş, bana bak Nusret. Ne yapıyorsun? Ne bu hal oğlum?
Sorma başıma geleni abi. Yeminimi bozduruyorlar bana. Katil olacağım sonunda.
Ya, saçmalama, saçmalama, Allah korusun. Ne yapıyorsun oğlum?
Yardım et Hüsnü abi.
Oğlum, böyle silahla milahla olmaz.
Ya.
Rezil olduğumuzda mı kalalım abi? Yakışır mı bize? Sen söyle abi.
Yok, yok öyle değil aslanım. Aslan kardeşim. Ya derdimiz namus değil mi? Yapalım gerekeni. Baş göz edelim ikisini. Tertemiz.
Nasıl güveneceğim artık? Nasıl?
Oğlum ben varım arada yahu. Melahat senin kardeşinse benim de kardeşim. Damadı da yola getiririz.
Abi benim niyetim ciddi vallahi bak.
Bak ciddiyim diyor zaten adam.
Çok seviyorum. Lan!
Aa seviyorum diyor.
Lan! Lan!
Ay senin!
Sus! Sus!
Tam büyükler konuşuyor burada. Hadi Nusret. Hadi aslan kardeşim. Bırak şu silahı, ver bana. Bak Allah korusun.
Madem sen varsın arada abi.
Tamam ben de, merak etme sen. Ben de geç. Geç bakalım sen de. Gel. Tamam tamam, sakin beyler.
Geç şöyle geç.
Sakin sakin. Melahat. Melahat, Rafet, çıkın ikiniz de hadi bakayım çıkın. Çıkın sakince hadi.
Kız Melahat gel.
Hemen nikah! Hemen!
Tamam aslanım benim, hemen tamam.
Tamam Melahat. Vallahi çözdü. Türk polisi. Bravo Türk polisi. Bravo.
Yani sen de neymişsin Melahat? Ödümüzü kopardın kızım.
Aşık oldum abla. Yıldırım aşkı ne yapabilirim?
Aa.
Birbirini sevenleri kimse ayıramıyor işte Melo.
Ayırmasın Rafet'im.
Biz yetişemesek abin ortadan ikinizi birden ayırıyordu. Haberiniz yok.
Ayıp olmadı inşallah Ünal abla değil mi? Sen münasip bir dille anlatır özür dilersin.
Anlatırım kızım, anlatırım.
Çok geçmiş olsun Nusret. Sana da bana da.
Sana ne oldu ki?
Daha az daha nikahımı alıyordum Melahat'i. Ya benim karımken böyle bir halt etse?
Doğru diyor. Sana da mahcubuz Ünal kardeş. Hem günahını aldık hem de kız seni böyle yarı yolda bıraktı.
Öyle, öyle. Maalesef. Canı sağ olsun ne diyelim. Allah yolunu açık etsin. Ama benden ırak etsin. Yuvasını kursun, mutlu olsun.
İnşallah. Abim, hakkını helal et sen de be.
Helal olsun Nusret, helal olsun. Karakola da uğrayacağım ben. Görüşürüz yine, hadi.
Tamam abi.
Verilmiş sadakam varmış gördünüz mü? Nasıl eğrisi doğrusuna denk geldi de kurtuldum. Ah!
Oğlum kan dökülüyordu burada yetişmesek. Ne eğrisi ne doğrusu. Delirtme ya.
Dökülürse dökülür canım. Orası Allah'ın takdiridir. Benim hayatım kayıyordu ya, hayatım.
Doğru diyor. Hiç istemiyordun, Allah kurtardı seni.
Kurtardı Rabbim, duydu sesimi.
Allah aşkına gidelim buradan. Hiçbirinizi duymak istemiyorum artık yeter. Bir gün evde dinleneyim dedim. Burnumdan getirdiniz be.